Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bugün içinde bulunduğumuz bir duruma dair bir ayet-i kerimenin tahlilini, tahlilini yapacağım inşallah. Bu ayet-i kerime şu anda içimiz yanan Gazze'ye dair çıkaracağımız bazı dersler var eğer üzerinde biraz düşünürsek. Ayet-i kerime şöyle: اَلَّذ۪ينَ قَالُوا لِإِخْوَانِهِمْ وَقَعَدُوا لَوْ أَطَاعُنَا مَا قُتِلُوا قُلْ فَادْرَؤُوا عَنْ أَنْفُسِكُمُ الْمَوْتَ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Onlar ki kendileri oturup kaldıkları halde kardeşleri için eğer bize uysalardı öldürülmezlerdi diyen kimselerdir. De ki eğer doğru söyleyenler iseniz kendinizden ölümü safın. Ellezine, buradaki ellezi Abdullah bin Ümey, Übey ve taraftarları yahut da Uhud'a savaşa katılmayan kişilerdir. Kalu dediler ki bu Abdullah bin Übey ve taraftarları ya da Uhud savaşına katılmayanlar dediler ki li ihvanihim, kardeşlerine. Buradaki kardeşlerden maksat ya nesep kardeşi ya da aynı memlekette olmadan dolayıdır. Vaka'adu oturarak. Buradaki vaka'adu vav, vav-ı haliyedir. Oturdukları halde. Buradaki oturmaktan maksat cihada karşı olmaları. Yani savaşmak istemiyorlar yani. Onların kafasında işte gidip ölecekler, geri dönecekler. İşte bu kafada oldukları halde diyorlar ki lev ata'una, bize itaat etselerdi, onlar da savaşa gitmeselerdi ma kutilu, öldürülmezlerdi. Bugün de aynı sözü e, çoğu kişi Gazze için söylüyor işte. Onlar niçin savaşa katıldılar? Hala güçleri yok. İsrail'e karşı koyamazlar. Demek şimdi zamanı mı gibi gibi boş laflar ediyorlar. İşte ayet-i kerimenin Allah tarafındaki cevabı şudur. Kul fadra'u an enfusikumul mevte in kuntum sadikin. Eğer gerçekten doğru söyleyenler iseniz, madem savaştan dolayı ölüyorlarsa o zaman hadi siz de kendinizi ölümden sakının. Hadi ölmeyin siz de. Yani ölüm sadece savaşla mı? Yani savaşa katılmayanlar ölmüyorlar mı? Ölüm her şekilde gelecek bize. Ya Gazze gibi şerefli bir şekilde ya da başka bin bir türlü şekilde. Rabbim bize Gazze gibi şerefli ölüm nasip etsin inşallah.